Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Anıl. Her Kafadan kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bilgisayar hızlandırma yollarını göstereceğim size. Yanımızda Osman arkadaşımız da var.
Merhaba arkadaşlar.
Biz hemen başlayalım videomuza. Şöyle başlat menüsüne girip arama çubuğuna çalıştır yazıyoruz. Çalıştıra tıklayıp burada %100 temp. Ben videonun altında veririm zaten bunları. Öyle bak, siz de eğer hiç silmediyseniz burada bir ton şey birikmiştir. Bunları silin. Ben mesela daha dün sildim, hala çıkmış. Her gün silin. Bazıları silinmeyecektir. Geçin onları. Bir daha çalıştır yazıyoruz. Bu sefer normal temp girelim. Bu tempte zaten az bir şey olur. Bu %100 tempte çok olur. Burayı silelim. Şöyle. Bir daha çalıştır diyelim. Ve burada Recent R ile büyük. Burada bir şeyler olur. Bunları da silin. Silelim şöyle. Böyle bilgisayar hızlanır arkadaşlar. Videoya abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz.